Like Nastya. Hı? Kayboldum. Tamam, sorun değil. Ne yapacağımı biliyorum. Bir yetişkin bulmam lazım ve o bana eve dönüş yolunu bulmam için yardım edecek.
Hı? Hadi oynayalım.
Oh, hayır. Hayır. Evet, evet. Bir polis eve dönüş yolunu bulmama yardım edecek. Selam.
Selam.
Kayboldum. Babamı bulmalıyım.
Gel bakalım. Buyurun oturun lütfen.
Babamın adı Yuri.
Tamam. Şimdi onu bulacağız. <gasps> Oo. <laughs> Onu buldum. Oh, merhaba.
Hı, bu kim?
Onun adı Yuri.
Hayır, hayır, hayır. Babam değil.
Oh. Tamam. Ha, tavuklar. Oh, hey sen. <gasps> Gel bakalım buraya. Gel. Tamam, tamam. Bak, bu senin baban Yuri. Oo, merhaba.
Babam değil.
Oh, güle güle. Güle güle. Oh.
Hı,
İşte bu baban. Ha? Onun adı ne? Yuri.
Hayır, o da babam değil. Hı.
Oh.
Benim evim nerede? Babam nerede? Oo.
Oo! Ev adresimi hatırlıyorum.
Oo, harika.
Bunu babamla öğrenmiştim.
Sizin adresiniz nedir?
Oo, 777 Tatlı Sokak.
Hadi gidelim.
<gasps> Bak, burası benim evim.
Vay! Tamam, kontrol edelim. 777 Tatlı Sokak.
Evet, yardımlarınız için çok teşekkür ederim.
Bir daha sakın kaybolma.
Çocuklar, ev adresinizi biliyor musunuz? Bilmiyorsanız hemen öğrenin. Next video. Oku, takip et.
Hey millet! İşaretlere dikkat etmeyi unutmayın. Sizi tehlike hakkında bilgilendirebilir veya uyarabilirler.
Dur dur dur, yapma, binme, dur.
Dikkat! Kaykay sıcak olabilir.
Kontrol edelim. Sıcak değil.
Hı?
Nastya kapalı olan kapıya doğru yürüyor.
Hayır hayır hayır. Tabelayı oku.
Girmek yasak.
Hı? Hı?
İşaretleri okumanın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Kapıları tutmayın.
Bak bak.
Hı?
Oh. Başına dikkat et. Sprinkles.
Vur vur. Kim var orada? Buzlu mu? Kim? Aç beni.
Nastya kedileri çok seviyor.
<gasps>
Lütfen maskelerinizi takın.
Hey!
6 metre uzakta durun.
1, 2. Hadi parka gidelim.
Sadece bilet sahipleri için giriş. Baba, biletin var mı?
Evet.
Hadi girelim o zaman.
Da.
Ah! Gerçekten korktum.
<laughs>
Wow! Bal kabağı. Oh. Oh, inekleri biberonla beslemeyin. Şişeler sadece keçiler içindir. Tamam, hadi keçilere gidelim. Acıktım.
Yemek istiyorum.
Yummy. Nefis nefis. Yani tadı çok güzel.
Ellerini yıkamak istiyor ama nerede olduğunu bilmiyorsan işaretlere dikkat et. Orada ellerinizi yıkayabilirsiniz.
Tuvalet.
Kız ve erkek tuvaletlerinin karışmaması için işaretleri dikkatlice okuyunuz.
Hayır, hayır.
Erkek, kadın.
Aa!
Merhaba. Merhaba.
Turkeys. Taze yumurta.
Tavuk yemi yapmak için mısırı tahıl kırıcıya koyarsanız orada kuşlara yedirebileceğiniz şekilde öğütebilir.
Tavukları besleyelim.
Nastya elma suyu yapıyor. Bunu yapmak için taze elmaları bir sıkacağın içine dökmeniz ve meyve suyunu almanız gerekir.
Elma suyu yaptım. Jingle bell, jingle bell, jingle jingle bell, tüm yol boyunca jingle. <laughs> Ne eğlenceli. <laughs>
<laughs> Tamam, güzel. Woo!
Tereyağı yapıyorum. Merhaba, merhaba, merhaba.
Dezenfektan istasyonu.
Oo.
Ellerinizi burada temizleyin. Çıkış yolunu nasıl bulacağını bilmiyorsanız işaretleri takip etmeniz yeterli.
Next. Merhaba baba. Okula gidiyorum.
Merhaba, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba. Bugün 5 duyu testi yapacağız.
Tamam. Bitti.
Yanlış.
Uf.
Merhaba Nastya. Bence endişelenme. Hadi gidelim. Ben sana öğreteyim. İnsanların 5 duyusu vardır.
Tat, koku, dokunma, işitme, görme.
Şimdi tad almayla başlayalım.
Domates. Salatalık. Peynir. Elma. Portakal. Aa, çok kolay. Yaban mersini. Çok kolaydı.
Şimdi de koku alma.
Tamam. Çiçek. <laughs> Teşekkürler. Ekmek. Çilek.
Limon. Dondurma. <laughs> Parfüm.
Aferin. Sonraki dokunma.
Dokunma. Hazırım. Ayakkabı. Kitap. Evet. Oyuncak bebek. Evet, Nastya bebeği. Slime mı? Evet, slime'mış. Nastya tacı mı? Yaptım, yaptım, başardım.
Aferin.
Şimdi duyuyoruz. Gitar mı?
Evet.
Ksilofon.
Evet.
Zil.
Evet.
Müzik kutusu mu?
Evet.
Bir bardak su mu?
Evet. Sonraki duyumuz görme. Şimdi aynı olanları buluyorsun. Hadi başla. Çok iyi. Devam edelim. Evet.
İki tane daha buldum. Aynısı. Ve bunlar da aynı. Ve bunların bir aynısı yok.
Artık 5 duyu organımızı biliyorsun.
Evet, artık okula gidebilirim. Testimi tekrar denemek istiyorum.
Tamam, deneyelim bakalım. Aferin Nastya.
Notlarını her zaman düzeltebilirsin. Hoşça kal. Ben slime yapacağım. Yapıştırıcı, printler ve gizli malzeme. Ne olduğunu bilmiyorum ama bence su. Şimdi karıştır. Bu da ne?
Baba, yardıma ihtiyacım var.
Tabii ki Nastya. Oh, biraz malzemeye ihtiyacımız var.
Karıştırma zamanı.
Google söyler misin slime nasıl yapılır?
Bağlantı yok.
Belki de slime fabrikasına gidebiliriz.
Çok iyi fikir.
Evet.
Nastya ve babası slime'ın nasıl yapıldığını öğrenmek için Slumu Enstitüsü'ne gidiyor. Burası slime mutfağı gibi.
Bu da ne? Aman Allah'ım. Ben burada yaşayacağım.
Ve şimdi gerçek slime tarifini öğreneceğiz. Slime yapmak için yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Sonra slime'ı aktivite eden boraks ekliyoruz ve hepsi birbirine karışıyor. 30 dakika sonra slime'a bir koku katabilirsiniz. Ve Nastya tabii ki yavru kedi kürk aromasını seçti. Bu kokuyu ekledik, sonra bir renk seçebilirsin. Nastya slime için yeşili seçti.
Bir saat beklememiz gerekiyor.
Tamam.
Bir saat içinde elimizde bu oluyor. Artık slime yapmayı biliyorum.
Şimdi eğlenme zamanı.
Gidelim baba, gidelim. Oo, gerçekten havalı. Çok havalı. <laughs> Wow. Hadi. <gasps> Uhu.
Oo.
Hadi gidelim. Çok ilginç. Sıra bunda. Şimdiye kadarki en iyi slime bence sarı.
Hey!
Hadi balon yapalım. Balon yapalım mı? Jelibon slime gibi.
Nastya! Oh!
1, 2, 3. Tamam.
Ah!
Güzel.
1, 2 şarj cihazı, tamam. Ve karanlık slime. Aman Allah'ım. Oh, siyah olan.
Oo, oo, vay!
Rengi değişiyor.
Evet, oo. Uhu, spagetti.
Oo, spagetti.
Spagetti. Slime yapacağız. Önce her şeye dokunmam gerekiyor. Şimdi kokumuzu seçmemiz gerekiyor. Ben kedi kürkü istiyorum.
Slime herhangi bir renkte olabilir. Mavi, yeşil, pembe, turuncu, sarı, turkuaz, mor.
Ben bir tane unicorn istiyorum.
Evet.
Artık slime yapımının tarifini biliyoruz. Beyaz yapıştırıcıya ihtiyacımız var.
Biraz yapıştırıcı.
Şimdi slime aktivatörüne ihtiyacımız var. Ve şimdi biraz daha losyon. Şimdi elimizde biraz yoğuracağız.
Tamam.
Tamam, şimdi slime'ımız şekil vermek için hazır. İstersen birazcık süsleyelim.
Tamam.
Oh, baba!
Vay!
Siz de istediğiniz gibi bir slime yapabilirsiniz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Next video. Merhaba, merhaba. Bak.
Ha?
Yalnız çocuk. Ne oldu? Niye burada oturuyorsun? Annem nerede? <gasps> Kaybolmuş. Oyuncaklar. O benim. Oh hayır. Wow. Tamam. Buraya koy. Hadi gidelim. Oo. Sen buraya otur, ben süreyim. Bip bip. Rum rum. Anne. Tamam. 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 Bebek nerede? Oo, buradasın. Hadi gidelim. Merhaba anne. Uyan uyan. <gasps> Nastya, hadi gidelim. Tamam. Buraya bak.
Anne.
Mm-mm.
Tamam.
Tamam.
Çok zor. Benim annem.